Merhaba sevgili yay burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bir erkek kedi olmuş bir kadının önünde diz çökmüş af diliyor. Sanki kırmış, sanki üzmüş, sanki aldatmış da <coughs> kadına, kadından kendisini bağışlamasını istiyor. Ama kadın da Nuh diyor, peygamber demiyor. Hadi bakalım hayırlısı. Niyeti dileği olanlar dileğiniz tutuyor gibi. Büyük bir ferahlama var. Çok güzel bir ağaç çıkmış ve yeşermiş ağacınız. Kapılarınız açılmış. Bir insana kırılmış olabilirsiniz. Bir insan size kırılmış olabilir. Bununla ilgili bazı e, sözler gündeme gelecek. Yeni bir bebeğin doğuşu aileye mutluluk verecek. Uzak yollardan beklediğiniz haberler geliyor ve sanki böyle artık olmaz, mümkün değil dediğiniz, diyelim bir kredi işiniz var, bir para işiniz var. Sürpriz bir haberle elinize toplu para geçecek, bir kredi olanı imkanı çıkacak sevgili yay burçları. İki kişi Hacivat'la Karagöz olmuş, birbirlerine sayıyorlar. Tatlı sert başlayan bu, şakayla başlayan bu tatlı sert kavga ciddiyete dönebilir, dikkat edin. Sevgili yay bayanları, saçları dalgalı, kumral, burun kısmı biraz irice, kaşı gözü düzgün, uzun suratlı bir erkek tarafından takip ediliyor olabilirsiniz. Göz hapsine alınmış olabilirsiniz. Tanıdığınız mı? Daha önce bir ilişki yaşayıp ayrıldığınız mı? Eski eşiniz mi bilmiyorum ama bu adamın niyeti çok iyi değil. Amana dikkat diyeceğim. Devlet kapısıyla alakalı bir işiniz varsa halloluyor gözüküyor. Kabe çıkmış. Niyeti olan, muradı olan her kimse duanız, dileğiniz kabul olacak. Belki de bir Kabe'ye, bir umreye gitme durumu söz konusu olabilir. Hayırlısı olsun inşallah. Yay beyleri, işinizle ilgili güzel bir gelişme var. E, işinizdeki başarılarınız dikkatleri üzerinize toplayacak. Yani saygınlığınız artacak. E, nazar etkisinde olabilirsiniz. Bir de Ayşegül, Ayşe adı soy isimde, ben de bir yay burcuyum, benim adım da Ayşe ya. İki kişiyle bir konuşma yapılacak ve yedi bin sekiz yüz elli altı T L bir para geliyor elinize. Bu parada son anda böyle ucu ucuna sıkıntıda olduğunuz bir anda elinize geçecek ve çok büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Diş ağrılarına dikkat edin. Mide ağrıları sizi zorlayabilir.
Yolculuk düşünebilirsiniz, tatile gitmeyi düşünebilirsiniz. Biraz daha sabredin. Evet, evlilik kararı alınabilir. Yeni biriyle tanışabilir veya tanıştırılabilirsiniz. İnce bir yılan sinsice etrafınızı dolanmış ama size zarar vermeden es geçmiş diyebilirim sevgili yaylar. Ee, uzun süredir, uzun süredir görmediğiniz, merak ettiğiniz bir sevdiğiniz insanla karşılaşabilir. Birlikte vakit geçirebilirsiniz. Haberleriniz geliyor. Dediğim gibi niyetiniz var. Gül, Gülay, Gülten, Gül, Gülnare, Gülsade vesaire bu isimlerle bağlantılı bir yakınınız, bir tanıdığınız varsa bir sıkıntıyla size gelebilir. Bir konuda aman dileyebilir. Sevgili yay burçları, dua edin, bol bol dua edin. Türbe niyetiniz mi var? Bir ibadet mi yapmak istiyorsunuz? Kur'an mı okumak istiyorsunuz? Bu sıralar bunları yapabilirsiniz. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle yapalım. Evet, karanlıktan aydınlığa çıkmak gibi içinizdeki o sıkıntılarda geçiyor Allah'ın izniyle inşallah. Evet, çok sürpriz olaylar gelecek. Para var, aşk var gözüküyor inşallah tabii Allah'tan. <clears throat> Adı soy isminde Ali olan, Alihan, Alican, Ali Rıza vesaire. Böyle bir adamla Nurten, Nuran, Nermin bir kadın karşılıklı bir atışma yapıyorlar. Belki bunlar karı koca, çocukların durumları ile ilgili konuşuyorlar. Belki ayrılmış bir çift, işte ısrarlar var, tartışmalar var. Hayırlısı. İstanbul bağlantılı bir göz aydınlığınız var. Elinize toplu bir para geçiyor. Niyetiniz, dileğiniz her neyse gündeme gelecek. Bir şemsiye çıkmış. Sanki sizi koruyacak bazı laflardan, sözlerden nazar etkisinde kalabilirsiniz. Ayetel Kürsi okuyun, Bakara suresi okuyun. Bir de tren yolculuğu çıkmış. İnşallah hayırlısı olur. Sevgili yaylar, merak ettiğiniz bir konunun sonucunu öğreneceksiniz. Kafanızdaki soru işaretlerinden teker teker kurtulacaksınız. Fiziksel görüntünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Kilo alıp verme probleminiz varsa bununla ilgili spora başlayabilirsiniz. Bir eşya yenileme durumunuz var. Bir de açık alınlı, uzun suratlı bir erkekle iki e, karşınızda yay beyleri e, bir iş teklifi, bir iş önerisi alabilirsiniz.
Biraz uykusuzluk problemi yaşıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı kırgınlık oluyor vücudunuzda. Dikkat edin, ibadet edin. on iki bin yedi yüz elli T L'de bir para geçmesi olası gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim inşallah. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Canlarım, hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. O konteynerların, çöp konteynerlarının ağzını kapatıyorlar. Bir de bakıyorum bazı sokakta duvarlara, ağaçlara, poşetlerin içine poşetlemişler, ekmeklere aç, asmışlar. Açın ağzını da garibanlar yesin. Sokaktaki hayvanlar yesin. Ondan sonra köpekler saldırıyor, açlıktan saldırıyor. Açlıktan acıkmış hayvanlar. Yani zarar verirsen zarar veriyorlar işte. İnşallah her şey hayırlı olur. Kötülükler uzak gider hepimizden. Güzel bir hafta sonu geçirin. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.